Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere WhatsApp'tan gelen mesajları nasıl tek tık yaparız onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranda iki tane WhatsApp var. Bir tanesi siyah olan benim kendi kullandığım WhatsApp. Yeşil ise siyahtan klonlanmış WhatsApp arkadaşlar. Ben şimdi yeşile girerek size nasıl tek tık olunur onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ama bunun için videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim ki bundan sonra paylaşacağım videolarda size anında bildirim gelsin ve videoları kaçırmadan izleyin arkadaşlar. Şimdi ben yeşile giriş yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar giriş yaptım ve ekranda benim numaram var. Ama ben bunu flu yapacağım arkadaşlar. Yani numaram gözüksün istemiyorum. Şimdi bu numaraya tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi mesajlar burada açılıyor. Ve daha sonra numaramın üzerine tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, özel gizlilik var. Bu özel gizliliği ben açtım. Size gösterme amaçlı. Şimdi bu özel gizliliğin üzerine tıklıyoruz. Bakın, okundu bilgisini gizle, iletildi bilgisini gizle. Tikleri şu an açık ama sizde bu şekilde olacak. Yani bu okundu bilgisini gizleye açtığınızda arkadaşlar mesaj size gelir. Siz mesajı okursunuz ama çift çizgi olur, yeşil çizgi olmaz ve karşı tarafa sanki siz okumamışsınız gibi gider. İletildi bilgisini gizle yaparsanız size atılan mesajı gelir, siz görürsünüz ama iletildiğine dair karşı tarafa bir mesaj gitmez. Ama bu okundu bilgisini gizle ile iletildi bilgisini gizleyi açarsanız, bu ikisini açarsanız eğer arkadaşlar, diyelim ki birisi size mesaj attı ve siz girdiniz, o mesajı okudunuz. Gördünüz, okudunuz, bitti. Okumanıza rağmen karşı tarafa kesinlikle ama kesinlikle çift çizgi dahi olmaz. Yani mavi tıkı geç, yani çift çizgi dahi olmaz yani okumanıza rağmen. Bu iki tıkı açarsanız bunlar olur. Peki oynatıldı bilgisi nedir? Ses kaydı geldi, onu dinleyeceksiniz. Ama karşı tarafa gitsin istemiyorsunuz. Bunu kapat. Veya yazıyor bilgisini bile gizleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani yazıyor tıkladığınızda yazıyor, yani mesaj yazmaya başladığınızda karşı tarafa kesinlikle ama kesinlikle yazıyor yazısı çıkmaz. Durumları gördüğümü gizle. Ama bakın bu kişiye özel. Yani bu numaraya özel bunları yapabiliyorsunuz. Diğer arkadaşınıza yazarken bunu kesinlikle ama kesinlikle yapamazsınız. Ona yazıldığı da okuduğunuz mesajda karşı tarafa iletilir. Ama bu nedir ki? Bu sadece bir kişiye istersiniz. Yani bir kişinin mesajları okuduğunuzu anlamaması için bu kişiye özel ayarlara girerek bunu çok rahat bir şekilde böyle ayarlayabilirsiniz. Tabi bu genel olarak da ayarlanan şeyler de var yani arkadaşlar. Mesela burada diyor ki işte durumları gördüğümü gizle. Bu durumları gördüğümü gizle WhatsApp'ın kendi ayarlarında var zaten. Onu açarsanız eğer kesinlikle ama kesinlikle hiçbir arkadaşınızın hangisinin durumuna bakarsanız bakın karşı tarafa durumları gördüğünüzün bildirimi gitmez. Mesela mesajların silinmesini engelle var. Size atılan mesajı bu kişiye özel tabii ki. Buradan mesajların silinmesini engelleyip tıklarsanız o kişi size mesaj atıp geri çekerse silinmez. Ama diğer arkadaşlarınız mesaj atar çekerse silinir. Bunu bilin arkadaşlar. Onun da genel ayarları var. Ben onlardan da bahsederim. Bu WhatsApp'ı kullananlar az çok biliyordur o ayarları. Ama ben bazı özelliklerinden de size kısaca bildireceğim. Bu WhatsApp 8.35 arkadaşlar. 8.35'te ve şu an bir de 8.75 var. Onun bazı bir tık değişik özellikleri var. Yani şeyleri falan değişik. O başlatıcı simgesi özellikleri falan değişik. Başlatıcı simgeleri falan değişik veya bildirim simgesi falan değişik arkadaşlar. Şimdi mesela bakın en üsttekine tıkladığımda gördüğünüz gibi burada durumları gördüğümü gizle açık, anti-delete status açık, mesajların silinmesini engelle açık. Yani bu genel olarak buradaki ayarlar size kim mesaj atarsa atsın sildiği zaman silinmiyor arkadaşlar. Sizde o mesaj kalıyor. Mesela cevapladıktan sonra mavi tık var. Bunu da açarsanız arkadaşlar okursunuz mesajı. Eğer cevap bunu açarsanız çift çizgi olur ama mavi tık olmaz. Siz okursunuz ama mavi tık olmaz. Siz ne zaman karşı tarafa bir mesaj atarsınız o zaman mavi tık olur arkadaşlar. Bakın kişiler ayarlarını değiştir. Burada da aynı şekilde özellikler var. Bunu da bu şekilde bakın mesela şuradan ben size şunu kapatacağım şimdi. Mesela bakın iletildi bilgisini gizle yaptığınızda burada diyor ki risk size aittir. Mesajlar geç gelebilir, gidebilir. Mesela bu özellikleri bazı arkadaşlarımız açtığında diyor ki ya bana mesaj geliyor ama yarım saat sonra düşüyor. Yarım saat önce atılmış mesaj daha yeni gibi geliyor diyor bazı arkadaşlar. Bununla alakalı da olabilir. Bunları açtığınızda veya internette de alakalı olabilir. Belli olmaz arkadaşlar. Onları size söyleyeyim. Değişik olabilir. Bu anti-delete status da arkadaşlar bir arkadaşınız eğer durum yapıp 10 dakika, 1 dakika veya 1 saniye içerisinde siliyorsa o durumu siz yine de görebiliyorsunuz. Bu tik açık olduğu için arkadaşlar. Bunu kapatırsanız birisi durum yapıp silse de siz göremezsiniz. Onu size öyle söyleyeyim arkadaşlar.
Ve bakın burada 5 dakika diye yazıyor durumların süresini. Ama şöyle de bir şey yazıyor burada İngilizce olarak. Normal WhatsApp kullanan kişiler, siz 5 dakikada durum yapsanız normal WhatsApp kullanan kişiler onu 30 saniyeye kadar görüyor. Ondan sonrasını göremiyor. Siz peki bu 5 dakikalık videoyu nasıl yüklersiniz? Onu da WhatsApp'ın durumlar bölümüne girip orada makas var arkadaşlar. Bir video paylaşacağınız zaman o makasa basıp videoyu seçtiğiniz anda o otomatikman olarak 30 saniyelere bölüyor. Yani video 10 dakikada olsa o 30 saniyelere standart bir şekilde bölüyor arkadaşlar ve gerçekten de çok güzel oluyor. Onu da o şekilde ayarlayabilirsiniz. Bir de bu WhatsApp böyle değil arkadaşlar. Bunun bazı bildirimleri aşağıda falan oluyor. Ama şu an yüklediğinizde size de bu şekilde gelecek. Bakın burada zaten ana stil ekranlarını değiştir falan var. Çok güzel özellik bunlar zaten. Onları da siz o şekilde ayarlayabileceksiniz. Ve gördüğünüz gibi gruplarda bu şekilde, isterseniz bunu kapatabilirsiniz. Yani grupları bu araya almaz. Bunu da kapatabilirsiniz arkadaşlar isterseniz. Yani bunu açtığınızda durumlar, gruplar, aramaların hepsi üstte sıralanmış oluyor. Siz hangisini isterseniz o şekilde açabilirsiniz. Videom bu kadar şimdilik arkadaşlar. Videoyu uzun tutmak istemiyorum fazla. Videom bu kadar. Bir sonraki videomda çok güzel video paylaşacağım arkadaşlar. O da sizlere sürpriz olsun. Kendinize dikkat edin. İyi geceler. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.